Merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan.
Ben Ahmet.
Yeni bir e, ya yeni demeyeyim ya, yeni bir seriye hoş geldiniz. A- Master League oynayacağız bugün. Hayırlısı.
Hayırlısı.
Yok bayırlısı kanka. Espri anlamadın değil mi? Anlama zaten, boşver.
Ben aslında yoğun.
Nasıl iyi olsun lan? Hiçbir şey kendi kendine oluşmaz. Bunu biliyor muydun?
Yok bilmiyorum.
Aferin, öğrendim. Otur yerine sıfır. Tamam. Evet e, arkadaşlar. Bursaspor'la Extreme on altının ana lig modunu deneyeceğiz Ahmet'le. İnşallah Galatasaray'ı yeneriz de çıkarız. Ne diyorsun oğlum sen ya? Ahmet şu an ne yaptığımı göremiyor ama onu artık sizin gibi videoya bırakacağım.
Büyük konuş.
Ama ben bitince sana videoyu atarım kanka.
Tamam.
Arkadaşlar Custom Studio bir açılsa golden sonra müzik koyacağım da. Yok işte yok. Ne olacak?
<laughs>
Aa, yetenek avcısından rapor var lan.
Sen şu an maçta mısın?
Hayır. Giriyorum. Evet arkadaşlar, şu an Galatasaray'ı gömmeye çalışıyoruz.
Büyük konuşma.
Ne, kaybetmemizi mi istiyorsun?
<laughs>
Kaybedin lan, o benim takım. Bu arada Ahmet de Galatasaraylı arkadaşlar. Devam et.
Evet.
Aferin. Ben Trabzonluyum. Hadi başlayalım. Hadi bakalım, Süper Kupayı kaldırmaya çalışacağız. Ve bir kalkarsa. Ne?
Ne?
Duyamadım. Duyamadım. Evet. Ahmet golden sonra sakın sokma.
To all, we will be underway very shortly.
Ya ba sokma, bağırma lan. Tamam.
Neyi sokmayayım?
Once the pleasantries are complete. Peter Drury, and this is Jim Beglin.
Sokma derken buzdolabı.
A delight to have him on board. Thanks for that, Peter.
Dediğini
Ya.
Hi, everyone. The
anlamadım Oğuz.
Boş ver, anlama oğlum sen.
excitement has really picked up now, and I'm eager for the action to start.
Bir sonraki arkadaşlar oyun hızını ayarlamam lazım. Oyun şu an aşırı yavaş.
Evet. Şimdi Selçuk İnan'da top. Bilal Kısa. Kaptık. Jose. Kaldır bakayım topu. Vur Nesit.
Ball.
Vur Nesit. Vurdu dışarı.
Poor finishing.
İlk atak Bursa'dan.
He's gone and missed it.
Seninle konuşurken her oyun kasıyor lan. Harbi diyorum bak. Sırrı bu olabilir oyunun.
Oyun benim varlığıma dayanamadı.
Aynen, seni kaldıramıyor oyun.
Good work on the right flank.
Evet, Galatasaraylılar bağırıyor şu an avazları çıktığı kadar.
Promising, but
Ama gol yiyince bu kadar bağırabileceğiniz mi? Lan daha yedi dakika yeni oldu oğlum, oyun ne kadar kasıyor ya.
deftly done.
Kaç dakika oldu?
Ne?
You could just about hear the collective sigh there. They know they got away with one.
Kaç dakika oldu?
on üç.
Yilmaz on the ball through.
Sözüm ona beş mini ayarladım.
Sneijder. Now the pass. Dzsudzsák.
Şu an tezahüratları duyabiliyor musun?
Hayır.
Oyun sesi duymuyor mu?
Hayır.
Şu an Galatasaraylılar avazları çıktığı kadar bağırıyor.
Did well but he score.
Balázs Dzsudzsák! Balázs Dzsudzsák! Dzsudzsák! Vurdu Muslera! Yapma be, atıyordum.
Fizzing low.
Ama tezahüratları güzel yapmışlar.
Change to the score.
Ben duyamadığım için bir şey diyemem.
Aynen. Çünkü sen duyamıyorsun.
Chedjou. Podolski. There's a bit of penetration to be had.
Şu an benim taraftarlar bağırıyor. Evet. Bursaspor teki geliyor. Ne oluyor ne oğlum sen? Yapacağın işi.
Played it early.
Oo, çok kötü orta açtı zaten, offside. on daha otuz bir dakika oldu lan. Şu an ben videoya başlayalı kaç dakika oldu? bir iki deme.
Bakayım.
Podolski. Chedjou.
Bilmiyorum ki.
Tries a through ball.
Offside hocam.
Yilmaz shoots!
Offside. Galatasaray'ın topu direkten döndü ama offside.
Flagged offside. Careless as things were, they have survived it.
Atamadı lan mal.
Well, a warning like that must be heeded.
Aa, fazla bastı.
They now know how good this team can be apparently, so measures have to be put in place to guard against that happening.
Aa, hadi lan Nesit. Hadi Nesit.
Şu an benim sesim çıkmıyor büyük ihtimal videoda. Çok kısık çıkıyordur. Çünkü ben aşırı kısık geliyor.
Samu.
Aynen.
So what now?
Jose! Jose vurdu Muslera!
Clearance now. Can anyone get at the end of it?
Böyle mi bağıracağım? Boğazım ağrıdı. Snyder.
Shed.
Bir maç yapar kapatırım arkadaşlar. Çok ağır oyun.
Çok mu ağır?
Evet, böyle yavaş yavaş koşuyorlar kanka.
That'll be the last.
Kaç kilo?
Bir ton.
But we're still where we
Ton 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 dardelen ton. İnşallah videoda böyle kısık çıkmaz ya.
five, forty-five minutes. No nil then, and we're back underway.
Jose, Jose mükemmel vurur. Jose korner.
Oh, no
Atacağız haydi. Haydi gençler.
Such a great
Arkadaşlar ses kısık olsa kusura bakmayın.
two defenders as well. That's wonderful play.
Balat Ducak.
Managed to get it away.
Hadi be Jose. Bravo Jose. Jose.
Great run this. He's covered quite a distance.
Çek. Pas. Kes. Vur.
Played into the middle.
Balaç. Olmaz öyle bir şey. Osagina!
A whisker high.
İnanılmaz gol kaçırdım.
And that was more than a decent attempt. Perhaps
Hiç gol at
Bu videoda izlemen lazım. Ne yapıyorsun sen şu an?
Hiç gol attınız mı?
Hayır.
Ben olsam atardım.
Aa, pislik Fenerbahçe diye bağırıyorlar lan.
Well, into the second half, and it's still goalless. Sobchuk Inan. Dzsudzsák.
Hadi be Balat Ducak.
Down the left. Now, what are his options?
Hadi Ducak. Aa, fazla attı. Evet, kes. Vur ona. Hayır, olmadı mı? Emre sen vur. Emre kaleci kurtardı Muslera.
Look, he's not going to need an invitation, especially sort of range.
Büyük ihtimal maç uzayacak.
And I just think it's risky business for a team to just sit there and watch him pull the trigger like that.
altmış ikinci dakika. Çok tehlikeli top kullandı. Hakan hata yap.
Long left, and still we await the breakthrough.
Yapma be, yapmadı. Hadi be Jose. Jose. Jose yine aldı, yine gidiyor. Jose gidiyor.
Here.
Boşluk buldu.
He's
Jose geçti. Vurdu. Hayır, olmadı.
been some goal.
Olmuyor, olmuyor. Sensiz olmuyor.
Two defenders as well. That's wonderful play.
Olmuyor sensiz olmuyor.
Exactly what he's all about.
Gözlerimden yaşlar dinmiyor ve inanılmaz karşı karşıya. At onu ve gol! Bursaspor bir sıfır önde.
Oğuz.
He.
He was always Look, he can only exploit the space if he passes In that instance, it was instinctive and quick.
Efendim. Gol be.
Kim attı golü?
Ben. Thomas Nesit.
Oğuz internette bir şey gördüm kanka şeyi.
Big goal, crucial lead.
Bir tane kadın
He.
kızını mikrodalgada pişirmiş.
Oha lan.
Oh, one
Dur ben sana linkini atarım birazdan.
Tamam sen bana video bitince kanka. Hesabı verin. Evet. Admin Kula. Şu an Bursaspor'da kupa heyecanı var. Evet. İnanılmaz attı. Thomas Nesit kontrol etti.
And he's onside.
Çekti. Semih geçebilecek mi? Geçti. Ama hayır, orada Selçuk'a katı, kat, takıldı.
Good way of trying to make things happen. There's a few who
Todo.
Takıldı.
example.
Hakan Balta. Hakan hata yaptı, gol yedirtmişti takımına.
Podolski having a ball here.
Selçuk orada. Podolski attığın linki. Podolski.
Podolski.
Podolski. Podolski.
In by Podolski.
İnanılmaz orta. Bursaspor yemedi ama evet, inanılmaz bir teke geride kaldı.
His rangefinder before the next one.
Admin Kula inanılmaz uzun oynadı. Thomas Nesit koşuyor ona. Koşuyor. O kim? Lan attığın link yüzünden gelmiyor. Koray.
Got rid of that.
Koray taç attı. Şu an Bursasporlar kupanın sevincini yaşıyor halde.
It's a throw.
Evet. Herhalde.
That's not going to go down too well with his teammates.
<laughs> Kaç kaç?
bir sıfır önde Bursaspor.
Dakika kaç?
Schneider goes long.
seksen sekiz ve son dakika. Burak.
Neatly flicked on.
Hayır. Şeyju'nun ileride ne işi var? Şeyju. Şeyju geçemedi. Artı dört verildi. doksan birinci dakika. Miroslav Stoch.
Just a few more moments for
Miroslav Stoch. Miroslav Stoch.
Biraz ben
İnanılmaz pas. Thomas Nesit. Nesit bıraktı. Jose iki ve iki. Thomas, pardon, Jose. Jose Galatasaraylıları bitiren gol.
Well, I think
Galatasaray'ın kupa umudu kalmadı.
that one might have gone. There was no
İnanılmaz paslaşmalarla geldi.
clear composure.
Ve atıyor Bursaspor. Ve kupa daha belli değil.
Four and very little time left. Surely this is it.
Daha bitmedi maç.
Long and direct.
Ve kupa Bursaspor'un. Evet. Şu an sevinç yaşıyoruz. Kupa kaldırmayı göstereceğim arkadaşlar. Bekliyorum şu an.
Simply, the big day was their day.
Evet, koşuyoruz.
A day for them and their fans.
Sevinçten ne, ne yapacağımızı şaşırdık.
A truly proud line in their history.
Ahmet, moralin nasıl?
Onto centre stage come the central characters, the
Kötü.
Tabi.
individuals who, as a team,
O abi ama inanılmaz animasyonlar var.
this is their moment.
Türkiye Süper Kupayı kazanan takım Bursaspor.
Evet. Sevincimiz bir oldu. Helal olsun Bursaspor. İlk şampiyonluğunu iki bin onda alan Bursaspor ikinci kupası kariyerindeki o da Türkiye Süper Kupayı ekliyoruz. Bravo, bravo çocuklar. Kazandığımız tüm turnuvaları kazanmak istiyoruz. Katıldığımız. Evet, bu bölümlük bu kadar olsun arkadaşlar. İstiyorsanız. Kaç dakika oldu bilmiyorum ama bayağı olmuş. Olmuş. Evet arkadaşlar, burada sonlandırıyorum videoyu. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Ahmet sen de bir hoşça kalın de be.
Hoşça kalın.